İcra dairelerine bir Ocak yirmi bir Temmuz arası yeni gelen dosya sayısı geçen yılın aynı dönemine göre yüzde altmış iki nokta yedi artmış, sekiz nokta bir milyona yükselmiş. Haciz dosyaları yani, icra dairesi bu yani. Haciz dosyaları. Yani yedi ayda, altı buçuk ayda sekiz nokta bir, sekiz milyon yedi yüz bin icra dosyası. Hakimler ne yapsın? Adliye ne yapsın? Savcı ne yapsın? Yani e, çok kötü bir durum var. Her e, türlü suç oranı artıyor. Her türlü suç. sekiz nokta bir milyon icra dosyası ne demek? Yani sekiz milyon ailenin e, başkasında alacağı var, alamıyor. sekiz milyon eve hacize gidecekler demek. Yani on kişiden birinin evine haciz gidecek yani. Neredeyse böyle yani. Yani bu rakamlar çok feci rakamlar. Bu rakamlar adliyenin, adliyenin çalışamadığını gösterir. Bu rakamlar rüşvetin çoğalacağını gösterir. Bu rakamlar milletin fakirleştiğini gösterir. Bu rakamlar milletin arasında kavgaların çoğaldığını gösterir. Cinayetlerin çoğalacağını gösterir. Kavgaların çoğalacağını gösterir. İcra yoluyla alamayacak besbelli. Alamayacak. Ondan sonra artık kim bilir ne yapacak. Alamaz ki. Zaten kanun çıktı. Ee, birinin evine hacize gitseniz evinde bir tane olan şeyden alamıyorsun. Bir tane televizyon var, alamazsın. Bir tane buzdolabı var, alamazsın. İkincisi varsa ancak alabilirsin. Halıyı, kilimi filan bunları alamazsın. Yatak şu bu alamazsın. Ne alacak? İkinci varsa, ikinci yok ki zaten. Hanginizin evinde ikinci televizyon var? Yani e, haciz boş yani aslında. Sadece psikolojik baskı. İşte komşuları görecek. O da ondan utanacak, borcunu ödeyecek. Bu. Yoksa hacizde bir şey alındığı yok. Adamın diyelim ki beş yüz bin lira alacağı var. bir milyon alacağı var. Evindeki eşyayı alsan ne almasan ne. Alacağın eşyayı ya üç bin lira eder ya beş bin ya on bin eder. Alsan ne olur almasan ne olur. Alacağın bir milyon mesela. Yani memleket e, batmış yani. sekiz milyon yüz bin icra dosyası. Feci bir şey yani.